Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir P U B G Mobile videosu ile yine beraberiz. Erangel'da çatışmaların durmak bilmediği adreslerin birindeyiz. Ponçik'teyiz. Hemen baş tarafta bulunan evlerden birine atlıyoruz. Buradan yavaş yavaş temizliğe temizliğe devam edeceğiz. Beyler ben tabancamı buldum. Hazırım. Benim için yeterli. Ee, hemen devam edelim. Var mı ses buralarda? Yakınlarda bir grup yoktu bildiğim kadarıyla. Ön tarafa gittiler. Tamam. Lootlaya lootlaya gidelim madem öyle. Geçen yine takımlı çok güzel bir maç çıkarttık. Hani bizim çok hoşumuza gitti. One Man Squad'ların arasına, One Man Squad maçlarından sonra böyle bir takımlı maç sıkıştıralım diyoruz araya. Hani gerçekten güzel, bol kili, bol böyle çatışmalı oyunlar çıkmaya başladı. E, sesler gelmeye başladı beyler. Ben bizon buldum. Shotgun ve bizon benim için yeterli. Gidelim abi. Adamları gördüm. Baş taraftalar.
Watch out!
Bizonla bir sprey. Tut abi. Açılıyorlar. İki kişiler. Abi sağdan da biri sıkıyor tabancayla. Arada kaldım. Nereye? Abi bir tarafa müdahale etmem lazım. Tamam sağ. Sağ abi. Önce sağ. Evet çok güzel bir sprey. Abi sağdakini nokladım. Devam. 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 Ön tarafa doğru ilerleyelim. O seslerin oraya doğru ilerleyelim. Aldım ben buradaki adamı. Abi adamın lootunda da bir şey yok ki. Garibim. Sıkıştırıyorum. Gel benle gel minik. Sıkıştıracağım. Benle gel.
Watch out!
Benle gel. Orada birini nokladım. Açıktaydı. Sisin orada kaç kişi var bilmiyorum. Dikkat et. Tepedeyim. Desteğim sana.
Marked a location.
Şu an biri çatıya çıkıyor. Çatıda. Body shot yedi benden. Orada sadece bildiğim kadarıyla bir kişi var. Yani Ponçik'in iç tarafından sesler geliyor ama yakın değiller gibi. Adam hala çatıda şu an. Bas abi. Ben size çatıdan yukarıdan destek veriyorum tepeden. Aynen de öyle, bas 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 bas. Çok güzelsiniz. Şurada bir noklu vardı. Hah burada. Onu da aldım. Beyler bir kişi var orada.
Marked a location.
Üç katlı evin orada. Ha, bomba patlattı ama birini mi pushladı acaba o? Şurada bir canımı toparlayayım. Ha, biri açıktan açılıyor. Aldım onu.
Marked a location.
Canımı toparlamam lazım. on iki, üç. üç kişiler beyler çatıda. Bas abi spreyi, bas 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 bas. Bir knock, bir headshot yedi. Aga be.
Help!
Düştüm. Aşağı doğru oynuyorum ben. Pencerede. Agacım ne koydun headshot'ı be. Beyler ben düştüm. Sol tarafımda ses var. Safe'im. Abi, botun elinde silah yok Allah'tan. Silah arıyor. Eve girdi. Shotgun var. Oğlum silah almadı. <laughs> Bot silah almadı Allah'tan. Silah almamaya programlanmış. Safe'im abi. Hala onlar da adam kaldırıyor. Sisleyebilirseniz beni. Beyler bir silah olan falan varsa eğer atabilirseniz. Şuradan boost'u da basayım. En azından bir yavaş yavaş toparlasın. Araba sesi var arkada ama
Marked a location.
gelmedi bize gibi. Sis atmaya gerek yok ya. Sis kalksın. En azından bir pushladıkları zaman falan
I got supplies.
görürüz. Var mı?
I got supplies.
S K S mi o?
Marked an open door.
Sen adamsın. Alıyorum. Tamam, aldım abi S K S'yi. Oğlum sol taraftan da sesler geliyor. Şurada adam pencerede. Kask biri var. Tut şunu be. Şu an o da bana bakıyor pencereden. Aga tamam, zorlamayacağım şansımı. Solda ses var.
Watch out.
Şu arkadaşı da. Heh, aynen de öyle bir onu sen bir tut. Bildiğin bot. Botsun zaten kardeşim benim. Öyle hamle mi yapılır? Şu aşağıda birine, o birine sıkıyor ama üstte de adam var abi. Müdahale edemiyorum ki ona. Yok abi yok, hayır, dalmanın şeyi değil şimdi de bir onlardan bir hamle bekleyelim. Yani ya da birini nokladığımız zaman bir hamle şansımız olsun. Çünkü mermi yok yani, hani bende de bir şey kalmadı. Şuradan birine şunu noklayabilirsem. Çok güzel bir headshot dedin kardeşim. <laughs> Mermimin son mermide headshot yedi. Abi açılıyorum ben sağa doğru. O arkadaşlarını kaldırsın. Düşmeyin. Düşmeyin derken miniğin de düşmesi trajikomik. Var mı abi bir şey? Thompson var. Thompson'ı alacağım. Ver abi, ver ver ver. Çok güzel. İyi oldu. Sağdayım ben. Beni inşallah fark etmediler. Ha, minik kal orada. Safe kal. Safe kal. Eren sisleyeceğim orayı. Oraya doğru devam et.
Dikkat et düşme ama. Oğlum o adam değilmiş ya. Info ver abi. Info ver gördüysen.
Watch out! Enemies ahead!
Oğlum oraya mı geldiler? Adam duvarın arkasında. Gördüm abi. Çok güzel düştü o. Sağ tarafta da biri var. O da düştü. Tam noklu, nokluya sıkıyorum abi. Adam evde. Aldım abi. Çok güzelsiniz be. Azerbaycanlı kardeşim. Çok selam olsun size. Kusura bakmayın. Bugün Azerbaycan'da Şuşa'da güzel bir haber aldık. Artık yirmi sekiz yıl sonra orada e, ezan okutabiliyoruz. Arkanızdayız. Dualarımız sizinle.
I need consumables.
Devam abi devam. Durmak yok. Alana doğru gidiyoruz. Kim sıkıyor lan? Adam var. Evet, evin içinde. Ayak sesleri burada. Dal abi dal dal dal. Dal içeri dal içeri. Dal içeri. Aşağı atladı. Burada. Nokladım abi. Nokladım. Minik yukarı çıkma. Aa, düştün. Tamam. Yukarı çıkma. üç kişiler. üç kişiler. üç kişiler. Safe kal. Safe kal.
Watch out!
Aşağı mı atladı o da? Oğlum bekle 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 bekle. Dışarıdan alacağım onu. Kaçtı o da. İçeri mi giriyor? İçeri alırsın o, çok güzelsin be. Bakta kaldık. Bir kişi mi kaldı yukarıda? Molotof atacağım şu kapı önüne. Eğer orada pusuyorsa. Bomba diyeceğim, molotof. Hah. Oğlum oha, bomba attı. Ağzıma attı. Yalnız bir şey diyeceğim. O bombayı yani süresini <laughs> kullanarak alsaydın ağzımda patlıyordu. Bekle. Bak şimdi ben sana neler yapıyorum. Şimdi sen şöyle bir kafanı ben seni bir karıştırayım. Şöyle bir konum alama bize karşı. Bir oraya. Kardeşim bir şuraya. Canını anca toparlamıştır. Geldim abi şu kapıyı kıralım. Orada da yok. Bir kafasını karıştıralım en azından. Devam abi, geldim. Gel benli gel. Benli gel. Gir arkama, gir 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 gir. Yerini değiştir. Sağdan geliyor sesi. Buradasın kardeşim benim. Kendine çok iyi bak. Güzel aldık. Evet, iyi bastık adamlara. Yani adamları iyi bastık. <laughs> Evi iyi bastık. Adam adam varsa info ver. Ver abi infoyu. Geliyorum, hemen geliyorum. Şuna bir eksiklerimi de gidereyim de.
Marked a vehicle.
Tamam. Arabayı gördüm. Kaç kişi? Abi yalnız o adam bir kişi kaçtı. Gel abi arabayla biz de gidelim o tarafa doğru. Devam ediyoruz işaret fişeğine doğru.
İşaret fişeği attılar tam karşımızda. Yalnız sağ taraftan attılar onu bak. Çapraz gitti o. Hafif sağlı oyna. Adamlar orada. on dört kişi kaldı. sekiz killimiz var. Umarım geri kalan on bir kişi de bize denk gelir. Eğlenceli güzel bir win çıkartırız. Shelter bölgesindeler. Aynen de öyle, adamı gördüm. Tepede.
Marked a location.
Verdim infoyu abi. Dur burada. Çok güzelsiniz. Adam sağda açıkta. Abi sıyırdı be. Tam ağacın arkasında biri. Verdim infoyu.
Marked a location.
Göstereceksin mi? Göstermiyor musun? Sen bilirsin. Biri geliyor, biri geliyor. Yakın, yakın, yakın. Gel, gel. Gel abine gel. Aynen öyle zıplaya zıplaya gel. Heh, heh. Şimdi geldin yanımıza bak. Bak buradasın işte. Var mı lan öyle zıplaya zıplaya? Oo. Biri kar denedi. Mini tut. Tut abi miniyi. Tamam, bunlar dağınık bir takım. Belli. Biri ağacın orada. Ne yapıyor lan o? Şunu. Abi iki body shot attım ama geri kaçtı.
I'm out. Need ammo.
Miniyim ben de yedi altmış iki kullanıyorum. beş elli altım yok ki. beş altmış iki. <laughs> Yeni mermi ürettim. Ben soldan açılıyorum. O karlı adama doğru gideceğim. Sıkmaz oldu çünkü oradan. Önce onu bitirelim bir yılanlık yapmadan. Bize. Adam sağda ağacın arkasında. Ses. Abi adam burada. Aldım abi, çok güzel. Nokladım. Diğeri açıkta ağacın arkasında da abi şu hareketi yapmak istemiyorum ama açıktayım. Bir body shot'a kurban gitmek istemiyorum. Takım arkadaşlarından uzağım. Görüyorum adamı. Alacağım şimdi. Tamam, safe kaldı bana. Zorla abi adamı. Ağaç arkasında. Aldım knock. Aldınız mı takım arkadaşı? Çok güzelsiniz. Ben hemen şurayı bir arkadaşı lootlayayım da bunda kar vardı. Ses var. Abi buradalar iki kişi. İki ses aldım. İkiyi gördüm, iki kişiyi. Bana gelmeniz lazım. Bana gelmeniz lazım. Göstermedi. Kayanın arkasına geçti be. Göster hadi bana. Geldiniz mi? Basıyorum abi. Çok güzel. Biri knock. Bir kişi daha var. En az bir kişi daha. Kaya hemen arkada, hemen arkada. Kayanın arkasında.
Açılıyorum. Burada. Ağacın arkasında. Lan bomba da yok.
Marked a location.
Aa, burada bir kişi daha var. Çok güzelsiniz be. Salvador kardeşim, kendine çok iyi bak. Ve devam ediyoruz. Adamı gördüm.
Marked a location.
Açıkta. Önüne oha body shot yedi. Oğlum adam o kadar uzak ki <laughs> dört x'le sıktım. Mermi değmedi zannettim. Bir süre sonra body shot yedi. Tamam, şu tepeye konum alıp bakacağım adama. Bir kişi gördüm. Karşıda üç kişi kaldı ama takım arkadaşları, hani takımlarsa takım arkadaşları ortada yok.
Marked a location.
Abi bir body shot yedi de ikinciyi yemedi. Sağa açıldı. Abi sekiz x'i kullanayım artık yani, sevmiyorum ama. Oğlum orada renderlanmayan bir adam gördüm. Ona baktım da yemedi. Adam tepeye çıkıyor. Tamam, açılıyorum ben de sola doğru. Bir body shot. Ya diğer adamlardan gerçekten korkuyorum. Solla açılacağım. Neredesin paşam, göstereceksin mi? Adam açıkta. Yemedi.
Enemies ahead.
Oğlum hayır ya, ne yapıyorsun? Abi çeksene şu karı. Heh. Bana öyle bakma. Canımı yakarsın, yapma. Bak yapma. Karşımızda iki kişi kaldı. Takımlar mı değiller mi hala bir fikrimiz yok. Gözükmediler de bize. Seyfin ortasına doğru gidelim. Gördüm abi adamı.
Marked a location.
Tepede verdim infoyu.
On my way.
Abi, dağ bakında büyük ihtimalle. Yaklaşıyorum oraya doğru. Alanı bekleyelim. Aynen öyle, alan bize bize gelecek. Bize oynamak zorunda. Cover aldım taşa. Bize gelmek zorunda o adam. Soldan bir açılıyor. Lan hay bug'ını ya. Lan headshot. Aga. Hayır ya. Lan headshot vurduğum adamı aldı adam. Gel abi gel. Gidiyorum. Basıyorum abi, ben alacağım bu adamı yani. Şey yok. Önümde.
Ve çok güzel bir oyundu. on beş kill. Güzeldi takım. Ve on beş kill, iki bin dört yüz hasar. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Zaya'da, e, dokuz kill, bin yüz altmış hasar. Minik'te üç kill, dört yüz doksan hasar. Takım olarak on beş, yirmi dört, yirmi yedi kill. E, gerçekten eğlendiğimiz, baya böyle, e, aksiyonun hız kesmediği bir maç oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.